Ya gidiyorsun mesela dinlemiyorsun gibi. Bunları konuşacağız. Namazda namaz kılmak. Namazda namaz kılınıyor zaten. Hayır, hiç öyle olmuyor. Yarımız namazda, birimiz bir yerde. Olmuyor. Talebe ders dinleyemez ya. Biraz oynasın, biraz arkadaşa, biraz ders dinlesin. Yok olmaz, ondan bir şey bekleme. Hatta bir hanım bir kocasıyla konuşurken bir şey anlattığında dinlemese bozuluyor. Bak, insani, beşeri bir sıfat o. Fakat ondan önce namazda namaz kılmayı verin ama hemen şunu duyuralım. Belki hala Ramazan'da Ramazan'ı kaçırdık diye düşünüp bu son günleri boş geçirmeye niyet ederek Allah muhafaza Ramazan'ı heba etme tehlikesine karşı biz bir tedbir alalım. Zümer suresi. Ayet yanlış hatırlamıyorsam elli üç. Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'inde en müjdeli ayetler diye, hani ulema böyle oturmuşlar, alimler, müfessirler, ta sahabe-i kiramdan beri. Ya Kur'an-ı Kerim'de en müjdeli ayet sizce ne? Allah Teala'nın böyle rahmetini, sonsuz mağfiretini anlatan ayet hangisidir diye böyle aralarında uğraşmışlar. elli üç. Ayeti kerimi şöyle bir okuyayım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. İnnallâhe yaghfiru'z-zunûbe cemî'an. İnnehu huvel gafurur rahim. Sadakallahu azim. Evlerine girsin. Hoca Kur'an-ı Kerim okuyor demen için okumuyorum. Evine Kur'an girsin diye okuyorum. Kur'an ayeti ulaşsın diye okuyorum. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. O kullarıma de ki ey Habibim, kullarım sakın size sermaye olarak verilen, yanda meali okuduğun için beni dinlememezlik yapma. O meal oraya kayıtlara geçsin diye var. Sen ikisini beraber birleştir. Tamam. Hani böyle böyle de yapacak halim yok. Bak konuşuyorum, onun açıklaması var. Ey kendilerine sermaye olarak verilen nefislerini çarçur edip kötülükte ve kötü harcamada, israfta sınır tanımayarak sıfırı tüketmek bırak, sıfırın da altına düşecek şekilde nefislerini heba edenler, günaha düşenler.
Berbat bir şekilde Allah'a kulluk namına nefsiyle alakalı hiçbir şey bırakmayanlar artık bitti. Noktasına gelenler. Size, sen öyle misin? Bilmiyorum. Bak bilmiyorum. Ben kendimi öyle görüyorum. Ayrı. Fakat Allah Teala en kötüsünü söylüyor zaten. Esrafu ala enfusihim. Yani artık kendilerine veren, verilen nefsi Allah'a itaat için değil de Allah'a azgınlık için kullananlar. E şimdi ne geliyor? Bela mı geliyor? Bak ne diyor Allah. La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Senelerdir bunu anlatıyorum. Hep mealine şunu ilave edeceğim. Şu açıklamayı, izahı yapacağım. Ben ilave etmiyorum. Yapılmış bu izahı aktaracağım diyorum. Üç senedir unutturuluyorlar, unutturuyorlar. Şimdi onu söyleyeceğim size, dikkat edin. Nefislerinde bu şekilde günahkar olanlar Allah'ın rahmetinden ümidi kesmeyin ne demek? Ne demek? Hocam zaten anlaşılıyor işte, Allah'ın rahmetinden ümidi kesmeyin, siz de kurtulursunuz demek. Abi onu benim çocuk da anlıyor zaten. Onu beş yaşındaki insan da anlar. Ne demek? Hala güzel insan olman için fırsat vardır yaşıyorsan demek. Kaçırdın değil mi? Ben sana diyorum katır kutur şeyler yeme diye sahurda beni dinlerken. Hadi bir daha söylüyorum, yutkun. Allah'ın rahmetinden ümit kesme demek ne demek? Şu an karar ver, iyi bir insan olabilirsin demek. Enerji geliyor demek. Ben seni bırakmadım demek. Bu iş benimle olacak. Senin tek başına olmayacak. Ben tek başıma yaparım diyenleri nasıl helak ettiğime bak. Hiçbiri tek başına kurtulmadı. Tek başınasın, doğru. Tek başına yapman gereken şeyler var ama ben yaparım diye meydana çıkamazsın. Sen aciz bir kulsun. Bensiz olamazsın. Programın öyle. Çalışmazsın, bu enerji olmadan çalışmazsın. Dört dörtlük şarjdan bile çektiğinde böyle kalıyor. Hani akıllı telefon? Beyne gitmedikten sonra, ruh çıktıktan sonra nerede senin o I Q'un? yüz altmış beş I Q'un varmış. Fişi çektiklerinde kalıyor mu o? Öyle salya gibi kalıyor. Şıpır şıpır, şakır şakır. Sübye kıvamında. Hiçbir işe yaramıyor. Sen o elektriğin çakmasına bakıyorsun. Ruhu çıkardığında bir şey kalmıyor. Allah Teala buyuruyor ki ben senden rahmetimi çekmedim. Yani ne kadar kötü de olsan, ne kadar kötülüğün içinde de bulunsan iyi insan olman için sana fırsat var. Biz sadece şey zannediyoruz. Kötüsün ama gene de Allah seni cennetine sokabilir. Kötüsün ama Allah seni mağfiret eder canım. Hadi hadi biraz daha. Öyle değil. Yepyeni bir insan olursun demek.
La taknatu min rahmetillah. İnnallâhe yagfiru zunube cemi'a. Sadece ahirete bakmıyor ki bu ayet. Bir baksana. İnnallâhe yagfiru zunube cemi'a. Karar verdikten sonra en kötü insan bile iyi insan olamaz mı? Yahu bir düşünsene, çocuğunu toprağa atıp diri diri gömüyorlardı be. Toprağa atıyordu çocuğunu. Sen burada köpeğe iki tane sopa vursa linç kampanyası başlatıyorsun. Haklısın haksızsın onu konuşmuyorum. Toprağa kız çocuklarını gömüyorlardı. Çocuk kabre çıkmasın diye bir de eline oyuncak veriyorlardı. Oyalanırken üzerine toprak atalım diye. Baksana bu adamlara ne hale geldi. Karıncayı bile incitemediler. Yaprağı kopartamadılar. Al işte ihrama giren birisi. Yeşilliği koparamaz, yeşil. Yeşil otu koparamaz. Haşerata basamaz. Sivrisinek geldi eline vuramaz. Bekleyecek, git başımdan diyecek. Sineği öldüremez. Bu insanlar nasıl oldu? Ahirete gidip affolunmayı mı bekledi? Ya şu sahurda artık şu Ramazan'da kafayı değiştirin ya. Artık şöyle bir, bir gözünüzü açın ya. Orada gözümüz kapalı, tıpta gözümüz kapalı, idarede, iradede, siyasette, ticarette gözümüz kapalı. Öğrenmeye, öğrenmeye gidiyoruz. Ya hiç olmazsa bu sahada ruhumuz için gözümüz açılsın ya. Sadece ahirette affolmayı mı düşünüyorsunuz? Kim bekler abi orayı? Burada bir sürü melanti yapıp da ben senin ahirette belki abi ellemeyeyim, ne yapacağız? İş bu değil ki. Anlatılana baksana. İnna Allaha yagfiru zunube cemi'a. O günahkarlığın yaptığı tüm tahribatı Allah Teala'ya yöneldiğinde Allah onu değiştirir. Değiştirmedi mi? Vallahi değiştirdin ya Rabbi. Billahi değiştirdin ya Rabbi. Kalpleri çeviren sensin. Nice ahlaksız, izansız, irfansız insanların düzeldiğini gördük. Kendimizi gördük. Biz dini tanımasaydık vahşiler olacaktık. Vahşiler olacaktık. Kan içen, bilmem ne yapan, ona buna dalan bir toplumduk. Terbiye etti İslam. İslam'ın getirdiği güzellikle biz vakıflar kurduk. Bırak sağı solu köyleri, evleri talan etmeyi, böyle bir vahşi hayvan sürüsü gibi olan birçok toplumu biz de dahil, evet. Bizim toplumumuz da dahil. Ne oldu? İslam ile tanışınca, o muhabbette buluşunca, işte başta anlattığım çocuğunun kapısını bile çalarak içeri giren bir insan haline dönüştürmedi mi? İnna Allâhe yagfiru zunûbe cemî'a. İnnehu huvel gafurur rahim. Bu dünyada değiştirdiği gibi ahirette de bu gayretinizi Allah elbette boşa çıkartmayacak. Zümer suresinin bu ayeti Allah'tan ümit kesmeyi, ben düzelemem demeyi haram kılmıştır. Bitti. Birden bitirdim ama.
Allah Teala'ya ben düzelemem demeyi haram kılmıştır. Sebep, ben düzelemem dediğinde senin üzerinde mülk hakkı olan Allah'a iftira atmış oluyorsun. Sen düzelemezsin. Sana kalsa ben de düzelemem. Sen de düzelemezsin. Ama Allah ve huve ala külli şeyin kadir. Ve huve ala külli şeyin kadir. Ve huve ala külli şeyin kadir. Allah Teala muktedir olan o. Kudreti olan o. Bir anda değişiyor. Bir anda değişmiyor mu? Allah Teala'nın güzelliklerine kaç kere şahit olduk? Şöyle bir hayatında yani kafayı böyle zorlamazsan, hani contayı sıyırmazsan bir düşün bakalım. Kaç kere sen birçok şeyin eşiğinden döndün ya? Yani biraz daha fazla düşünürsün diye korkuyorum. Panik atak olursun falan, yarın trafiğe de çıkamazsın. Kaç, kaç vartadan atla, atlatmış seni bak. Bir düşünsene. Bir düşünsene.